Duygu, bugün seninle bir kanepede, bir koltukta yerimizi bastonumuzla nasıl buluruz? Otobüste de bunu çalışacağız, durakta da çalışacağız ama bir kanepede çalışalım. Şimdi öncelikle kanepenin, gel bana doğru. Kanepenin köşesini bir bulalım. Bastonumuzla. Baston normal tutuşta değil, kavrama veya kalem tut. Kavrama tutuyorsun sen genelde.
Parmak tutuyorum.
Önce burayı buldun. Şöyle bakıyorsun bak. Eğer birisi oturuyorsa mutlaka dizlerine değer bu baston.
Evet.
Tamam mı?
Oraya geldim.
Şimdi ben oturacağım. Kanepenin herhangi bir yerinde bakalım hissedebilecek misin onu?
Kalkacağım.
Ama şöyle, sen kanepenin önünden sürükledin bastonu. Ben hiç kanepede ses duymadım.
Evet, benim
Hayır. Benim istediğim şey kanepenin bak tam oturulan kısmını böyle kontrol etmen. Sen şöyle açıktan kontrol ediyorsun.
anladım.
Yani burada küçük bir çocuğun ayağı bile olsa hissedilir.
Tam bitişik yerinde.
Tamam mı?
Tam bitişik tarafından, değil mi?
Tabii ki, tabii ki tamamen temas ettiriyorsun bastonu kanepeyle. Evet, bir dene bakalım.
Merhaba.
Evet, dizime değdi.
Evet.
Yalnız gene tam kanepeye sürtmüyorsun bence. Bak böyle gösterdiğim gibi yapacaksın.
Havadan biraz.
Hayır, havadan değil. Önemli olan şu kısma temas. Tamam mı? Şimdi dene. Yani benim zaten burada oturduğumu sen zaten biliyorsun. Ben de sana ses vererek yerimi belirtiyorum. Ama dizi nasıl hissediyor baston onu anla diye bunu yapıyoruz aslında. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Dene şimdi tekrar.
Deniyorum.
Evet. Şimdi otur. Bak sen aynı zamanda oturan bir kişisin şu an. Ben bastonumla geldim. Tarıyorum bu alanı. Oturmamışsın ki evladım. Otur.
Evet.
Heh. Evet. İşte bak ne kadar sen de bir oturan olarak bastonun sana değdiğini hissediyorsun.
Anlıyorum.
Bir görmeyen yer arıyor. Sağında solunda bir yer varsa mesela onu ikaz edebilirsin. Benim solum boş diyebilirsin. Elinle de böyle evet bana yer gösterdiğin gibi yer gösterirsin.
Böyle ses verebiliyorum.
Ben de gene oturmadan önce baktım ve hemen senin soluna oturarak kanepede nasıl yer bulunur videosunu tamamlamış olduk.